Sandığa doğru atıyor.
Şu anda o oy pusulasını e, buradaki kabine bırakıyor. Eşiyle birlikte oyunu kullandı. Şu anda e, Fatih Erbakan da
Milletimiz on dört Mayıs'ta hem yasama noktasında hem yürütme noktasında önemli mesajlar vermişti. İnşallah bugün yürütme noktasında on dört Mayıs'ta verdiği mesajı daha da güçlü bir şekilde bir kez daha vereceğine inanıyoruz. Ve inşallah yarından itibaren yeni kurulacak hükümetin de yeniden Büyük Türkiye yolunda önemli adımlar atmasını, ülkemize, milletimize faydalı, hayırlı hizmetleri gerçekleştirmesini diliyoruz. Bir kez daha seçimler hayırlı olsun. Sizlere de çok teşekkürler ediyorum.
Sonuçları nerede takip edeceksiniz efendim?
Sonuçları burada Ankara'da takip edeceğiz. İnşallah hayırlı olsun.
Sandık güvenliğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz efendim?
Tabii Türkiye'de bu noktada büyük mesafe kat edildi. Türkiye demokrasisi gerçekten de güzel sınavlar veriyor. on dört Mayıs'ta da bu noktada güzel bir sınav verdi. Bugün de herhangi bir sorun olmadan suhuletle gayet güzel bir şekilde seçimin tamamlanacağını düşünüyoruz.
Efendim, katılım açısından ne düşünüyorsunuz peki? Bu sefer aslında sadece bir seçim yapılıyor. Pusulalar da oldukça sade ama e, katılım oranı sanki daha mı düşük geçen seçime göre?
Evet.
Ne gözlemlediniz?
Tabii daha ziyade akşam saatlerinde belli olur. Ama Avrupa'da örneğin katılım daha da arttı biliyorsunuz. Avrupa ve yurt dışı seçmenleri noktasında. Türkiye'de de gene Türkiye seçmenlerinin de katılımının düşük olacağını zannetmiyorum. Gene yüksek bir katılımla vatandaşlık görevi yerine getirilecek ve inşallah hayırlı sonuçlar çıkacak.
Aslında önemli mesajlar da verdi. E, seçim sonuçlarını da yine Ankara'da takip edecek Doktor Fatih Erbakan, Yeniden Refah Partisi lideri. E, bu seçimde de aslında katılım noktasında da e, yurt dışında çok ciddi katılım olduğunun altını çizdi.
Hayırlı olsun, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Fatih Erbakan bulunduğumuz noktada eşiyle birlikte oyunu kullandı.
Teşekkür ederiz. Hayırlı günler. Allah'a ısmarladık.
Binnaz Ege Anadolu Lisesi'nde toparlayacak olursak, e, tabii oy kullanma işlemi devam ediyor.
Hayırlı günler. Hayırlı olsun. Hayırlı günler. Başkanım hoş geldiniz. Allah razı olsun. Hayırlı olsun.